Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Dilan'a olan sürpriz harikaydı, öyle değil mi? Bir insan nasıl mutluluk saçar? Dilan herkese örnek olsun. Dilan ve Baran'ın aşkları da tabii ki. Baran ve Dilan'ın dansı her zamanki gibi muhteşemdi. Dilan şaşkındı. Baran'la yastık savaşı yaptılar. Cevahir ise neyin peşindeyse. Hasan'dan nefret edenler beğen tuşuna bassınlar, kaç kişiyiz görelim. Mutluluğa gölge düşüreni yine bertaraf etti Baran Karabey. Dilan'ın dileği çoktan gerçek olmuş, baksana. Baran'la mutlu olmak tabii ki bebekleriyle, evli mutlu çocuklu olmak. Baran'ın Dilan'a sen mutlulukların en güzeline layıksın demesi çok güzeldi. Son fragman gerçekten harikaydı. Ne de güzel dans ettiler, öyle değil mi? Sen de diziyle ilgili görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Minik Karabey hareket etti, üçümüzün kalbi aynı anda attı diyenler burada mı? Baran'ın Dilan'ın doğum gününü kutlaması gerçekten çok güzel. Baran'ın Dilan'a sen benim ilham kaynağımsın demesine bayıldık. Dilan zaten çok güzel maşallah. Fragmanda da peri kızı gibi olmuş. Civciv'in doğum günü muhteşem geçecek. Şükürler olsun dizimizde Dilan için de artık bir şeyler yapılıyor. Minik Karabey de ikinci kez hareket etti ve biz buna bayıldık. Baran ne kadar da düşünceli bir koca, öyle değil mi? Bizce de Dilan çok şanslı. Yarın güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Sonunda dizimizde özel bir gün kutlanıyor. Bizim de böyle güzel bir partiyi izlemeye ihtiyacımız vardı. Herkesin Dilan'ı düşünmesi çok güzel. Konakta sonunda bir kutlama oldu. Dilan'ın güzelliği dillere destan. Siz de diziyle ilgili görüşlerinizi yorum olarak mutlaka yazın. Cevahir'in hapsi boylamasına sevinenler beğen tuşuna bassınlar, kaç kişiyiz görelim. Baran, tek düşündüğüm seni yeniden görebilmekti diyor. Baran'ın Dilan'ı alnından öpmesi harikaydı. Cevahir bitti. Sıra Hasan'a mı geldi acaba? Dizinin ilk bölümü yayınlandığında kendimize dedik ki çok güzel bir diziye benziyor. Çiftin uyumu harika. Bu çiftten olur dedik. Bizce bu dizi daha nice ödüller alacak, öyle değil mi? Oh be, sonunda Cevahir'den kurtulduk. Hapishanede bile rahat durmuyor ama olsun. Gel de şimdi hafta sonunu bekle. Pazartesi aksiyonlu bir bölüm bizleri bekliyor. Mektubun üstünde Ayten Karabey yazıyordu. Demek ki daha aksiyonlu bir bölüm geliyor, öyle değil mi? Cevahir'in rahat durmayacağını zaten hepimiz biliyorduk. Baran Cevahir'i polise vermeden önce güzelce keşke dövsün demiştik. Vallahi öyle de oldu. İçimizin yağları eridi. Baran amcasına tam bir hain olmak ister misin dedi. Hasan sonunda sonun geldi. Oh be güzel, Azade de duydu bunu. Fırat'a kızarken Hasan'a çok iyi oldu. Hadi sizler de diziyle ilgili görüşlerinizi yorum olarak mutlaka yazın. Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Bütün alkışlar Baran ve Fırat Karabey'e diyenler beğen tuşuna bassınlar. Kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz görelim. Biz size söylemiştik, Fırat hain değildi. Buna hepiniz çok sevindiniz. Baran ve Fırat'ın işbirliği gerçekten işe yaradı, şükürler olsun. Fırat'ın ihanet etmeyip Baran'la işbirliği yapmasına mutluyuz. Oyun yapıyorlar diye zaten söylemiştik. Dilan, karından bir şey saklamamayı ne zaman öğreneceksin Baran Karabey diyor. Baransa karım işlerimi bozup başını derde sokmamayı öğrendiğinde diyor.
Bu sözlere hepimiz çok güldük, öyle değil mi? Ah be Dilan, kocan haklı, her şeyi bozduğun için senden saklıyor. Ama duruyor musun sen yerinde? Tabii ki durmuyorsun. Sonunda Cevahir cezasını çekecek diye seviniyoruz. Sizce son sahnede Baran Cevahir'i vuruyor mu? Pislikten kurtuluyor muyuz? Evet, kasa boş. Baran Cevahir'in ormana bıraktığı şeyi bırakmış oraya. Yüzünün hali çok iyiydi. Orada olup yüzüne yüzüne hunharca gülmek isterdik. Dilan gerçekten sen de çok fenasın. Senden hiçbir şey kaçmıyor. Yalnız Dilan'dan hiçbir şey kaçmıyor. Baran ağa Fırat mevzusunun da içine atlamış hamile hamile. Cevahir'in sonu sonunda geldi, Allah'a şükürler olsun. Cevahir ölmek için can atıyor resmen. Yoksa o kim, Baran'a dinlenmek kim? Dilan ve Baran harika birer anne baba olacak diyenler mutlaka yorum yazsınlar. Fırat'ın ihanet ettiğini sanmıyoruz. Bence Cevahir'in güvenini kazanmak için Baran'la işbirliği içindeler. Umarız öyledir. Fırat iyi insanken daha güzel çünkü. Son sahnede Baran ve Fırat sarılıp birbirlerine iyi oynadın diyecekler bizce. Ve Fırat iyi vurdun ha amcaoğlu diye dalga geçecek bizce. Fırat'ı o kadar saydırdıktan sonra bizi şaşırtması ve Baran'la bir planı olduğu için böyle davrandığını umuyoruz. Sen de böyle düşünüyorsan beğen tuşuna bas, kaç kişiyiz görelim. Baran Ağa'nın sözünün herkese geçmesi ve karısına parmağını sallayınca azar yemesi çok komik. Dilan o eli sallama bir daha demesi ve Baran dudağına dokunup susturması çok tatlıydı. Kesinlikle Baran Fırat işbirliği yapıyor Cevahir'e karşı. Ama öyle de olsa Baran'la Fırat'ı böyle görmek çok üzücü. Baran Fırat'ı konaktan kovarak çok iyi yaptı. Bir de Hasan'ı kovsa keşke diyenler burada mı? Nihayet diziye can gelmiş. Oh şükürler olsun, Baran ve Fırat kimsenin bilmesini istemiyor planı. Cevahir'in yanına yerleşip bütün gerekli malumatları alacak bizce. Ve Fırat çözecek olayı Baran'la beraber. Fırat Baran'ın köstebeği, kimsenin haberi olmaması mükemmel olacak. Sen de diziyle ilgili görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Bunlar tam Karabey gelini olmuşlar lafına bir ben mi düştüm acaba? Siz de böyle düşünüyorsanız beğen tuşuna basın, kaç kişiyiz görelim. Fırat babasını tuzağa düşürmek için Baran'ın istediğine göre ortaklık yapıyor diyenler, fragmanda gördüğümüz Dilan'ın güzelliği ve Azade'nin bunlar tam Karabey gelini olmuş demesi harikaydı. Dilan'ın saçları çok güzel olmuş, öyle değil mi? Bu saçlar güzelliğine güzellik katmış. Dilan'ın kıyafetleri gerçekten büyüleyici. Dilan'ın Baran'a sarılması harikaydı. Bizce Baran ve Fırat bir şeyler çeviriyor. Bir anda böyle olmaları hiç normal değil. Hasan'ın yaptıkları ortaya çıksa, Fırat eski haline dönse ve Cevahir'in babası Cevahir'in yaptıklarını öğrense ne de güzel olur. Baran'la Dilan'ın aşkı çok büyük. Bugüne kadar her şeyin üstesinden geldiler. Bunun da üstesinden gelirler. Birbirinizi zor zamanlarda bırakmayın. Çok güzel bir çift. Annelik ve babalık size çok yakıştı. Kucağınıza da alacaksınız inşallah. Kudret Bey, Sabiha Hanım, Cihan, Gül, Kader abla var. Onlarla kocaman bir aile oldunuz.
Dilan bu kadar kolay affedilmeyecek gibi değil ki. Aşırı tatlı gerçekten. Ve Baran'ın Dilan'ın yanaklarını sıkmasına çok bayıldık. Dilan rahat durmuyor. Baran'ı hep zora sokuyor. Dilan'ın Baran'ın işlerine burnunu sokmasına bazen öfkeleniyoruz. Azade'nin ise bunlar tam Karabey gelini olmuşlar lafına iptal olduk. Beklenmeyen hareketler çünkü bunlar. Azade Hanım başta Dilan'ı istemedi. Onu kabullendi. Sonra Gül'ü istemedi. Şimdi de bunlar Karabey gelini olmuş diyor. Tabi Azade Hanım, sen ne sandın? Hadi sizler de diziyle ilgili görüşlerinizi yorum olarak mutlaka yazın. Baran o tokadı hak etmedi diyenler beğen tuşuna bassınlar, kaç kişiyiz görelim. Baran Cevahir'in düşmanı olduğunu öğrendi. Cevahir artık diziden defolup gitsin diyenler buradalar mı? Hasan'ın gerçek yüzünü ve yaptıklarını bildiği halde hiçbir şey yapmayan pısırık korkak Kudret Karabey babalık adı altında Baran'a tokat attı. Oldu mu şimdi? Elin kırılsın emi diyoruz. Problemi çözeriz, kaosu çözmede biraz zaman alır. Dilan ve Baran Karabey fırtına gibi. Dilan, Cevahir'in düşmanları olduğunu öğrendi sonunda. Kudret Baba o tokadı nasıl atabildin Baran'a? Bölüm gerçekten efsane. Barış'ın oyunculuğu da tabii ki. Şaşkınlık içindeyiz. Baran'la bir cephede baş edebildiğine inanamıyorum. Fırat sen ne yaptın? Ne olur eski günlerine dönme. Sen Karabeyken, Baran'layken iyi güzelsin. Dilan Baran gitmesin diye acaba ne diyecek? Beni de bebeğini göremezsin diye tehdit mi edecek acaba? Kudret Baba acaba neden Baran'a tokat attı? Aksiyonlu bir bölüm bizleri bekliyor. Zaman atlaması çok iyi oldu dizide. Ölü ruhundan kurtuldu. Beklediğimiz heyecanlı bölümler geliyor. Hadi sen de diziyle ilgili görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Baran, Cevahir'in düşman olduğunu sonunda öğrendi. Havin söylemiş Cevahir olduğunu. Ölmez umarız. Cevahir defolup gitsin diyenler beğen tuşuna bassınlar, kaç kişiyiz görelim. Hala bitmeyen bir Cevahir meselesi var. Bebek olayı rüya bile olsa çok kötü bir şey. Senaristler durmadan devam ediyor bebekle Dilan'ı korkutmaya. Dilan kabus görüyor. Maskeli birinin elinde bebek var. Dilan ve Baran'a bir şey olmaz.